<laughs> Kılık değiştirdim ya. Temizlikçi kılığına girdim. Umarım beni tanımazlar ya. Çünkü bu eve her seferinde giriyorum, hırsızlık yapamadan geri çıkıyorum. Neyse hadi gidelim. Ama öncelikle şu gözlüğümü değiştirmem lazım ya. Beni gözlüğümden tanırlar. Anam gözlüğümün camı kırılmış ya. Neyse ya, önemli değil. Hemen gideyim şuraya da. Artık bakalım bugün değerli bir şeyler çalabilecek miyim? Şunların yüzünden kadın kılığına girdim ya. İşte temizlikçi de geldi sonunda. Aa, bu kim ya? Merhaba abla. Hoş geldiniz. Temizlik için gelmiştim de. Ay Esma, bu nasıl bir tip? Buyurun gelin, doğru yerdesiniz. Güneş gözlükleri ne alaka? Şey ya abla, alerjim var da güneşe karşı mecburen güneş gözlüğü takıyorum.
Evde güneş yok ki hanımefendi.
Ay Esma'cığım çekil şöyle. Ay bu ne böyle kılık kıyafette bir değişik. Temizlik yapılacak ev burası mıydı? Evet burası. İsminiz neydi? İsmim Şaziye. Memnun oldum. Biz de memnun olduk. Esma'cığım artık ortalıktan kalkar mısın? Şu çocuğunuz bebeğinizi ortadan bir alın bakalım. Ben çalıştığım yerde rahat etmek isterim. Şşt, evladım yapmasana. Şşt, kız ne yapıyorsun? Yapma diyorum sana. Hadi bakalım çekil şuradan. Ben güzel güzel şu evi bir temizleyeyim önce. Çok tozlanmış. Ay Esma'cığım dur dur. Bir şey söyleyeceğim sana.
Ay izleyeyim mi onu?
Hayır izleyeceğiz de bir değişik bir kadına benziyor değil mi?
Kadın gibi değil de.
Neyse bir takip edelim bakalım. Ben birazcık şüphelendim gibi.
Benden de.
Şaziye önce istersen kovana falan bir su doldur. Ha, kova mı? Tamam tamam hanımım, hemen doldururum. Neredeydi banyo? Neyse ben biliyorum. Aa, nereden biliyorsun ya? İlk defa gelmedin mi eve? Ay doğru ya, ilk defa gelmiştim. Neredeydi acaba banyo?
Üst katta.
Evet üst katta.
İstersen sizi götüreyim.
Neyse Esma gel, kendisi gider. Aa, hareketlere bak. Bak bak Esma, farkında mısın?
Hani ben takip
Evi çok iyi tanıyor. Biz daha önceden bu temizlikçiyi evimize çağırmamıştık.
Evet. Dur bakayım ben.
Dur gizlice gidelim de takip edelim, yürü. Çok sessiz ol Esma'cığım. Yavaş yavaş yavaş. Bakayım ne yapıyor, nereye gidiyor? Aa, bak bak ortalığı karıştırıyor Esma.
Ben de bilmiyorum.
Odaların kapısına falan bakıyor bak. Esma odalara giriyor. Gel gel. Gizli takip edelim Esma'cığım. Hırsız olabilir mi? Ay yoksa günah mı alıyoruz ya? Yazık ya kadıncağızın, gel.
Kedi orada, kedi orada.
Kedim orada. Ay, saklan saklan. Aman ya, bunlar da peşimi hiç bırakmıyor. Şüphelendiler mi benden, ne yaptılar anlamadım ya. Şurayı bir karıştırayım bakayım, değerli bir şeyler var mı acaba? Üf, yok ya, bu evde de hiçbir şey yok ama temizlik de çok, nasıl yapacağım hiç bilmiyorum.
Geliyor mu? Aa abla ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Şey.
Banyonun yolunu bulabildim mi? Onu kontrol etmek için gelmiştim. He he doldurdum suyumu. Şimdi temizliğe merdivenlerden başlayacağım da. Hadi siz gidin aşağı inin. Neyse tamam. Ayak altında dolanmazsanız memnun olurum. Çünkü güzel iş yapamıyorum da. Sinirlerim bozuluyor. Allah Allah. Ay ay ay. O neydi ya? Sarı bezini fırlattı. Düştü galiba. He he. Düştü düştü, elimden düştü. Ay Şaziye sen birazcık sinirli gibisin ya. Aa, konuşmuyor da Esma'cığım.
Bak ya.
Neyse gel biz bir plan düşünelim. Ne yapacağız? Hı?
Bilmiyorum anne.
Bu gerçekten temizlikçi mi yoksa hırsız mı?
Hırsız da olabilir.
Bir garip davranıyor ama biraz bekleyelim, tamam mı anneciğim?
Evet.
Ay mis gibi oldu işte. Üf, şuna bak ya. Hırsızlığa geldiğim evde temizlik yapıyorum ya. Ay acaba benden şüphelendiler mi ya? Umarım şüphelenmemişlerdir. Ne kadar da pismiş evleri. Üf, rezalet ya. Midem bulandı resmen. Kakılmış gibi oldum ya. Keşke ismim kakılmış deseydim. Kakılmıştır benim adım. Her yeri siler süpürürüm. Ah, bitti tamam ya, bu kadar temizlik yeter. Biraz da aşağı katları kontrol edeyim. Hanımım merdivenleri temizledim. Şaziye ne çabuk sildin merdivenleri. Ay hanımım benim elim çok hızlıdır biliyor musun? Hızlı hızlı siliverdim. Şimdiki işim neydi acaba? Evi süpüreceksin işte. Ay şu evin içine bakın ya. Üf, çok kötü.
Toplayabilirim isterseniz.
Ha sen topla hadi. Ay Esma'cığım sen neden topluyorsun? O çalışmaya geldi ya. Ha pardon pardon ben temizlerim küçük hanım. Siz şöyle geçin de oturun rahatınıza bakın. Hatta gidin de bana bir kahve filan pişirin ya.
Hı.
Hadi geç Esma'cığım. Allah Allah bizi kovalıyor sürekli bu kadın.
Allah.
Kahve falan istedi. Hadi pişirelim bari.
Yapalım artık.
Of ya daha evde değerli hiçbir şeyler bulamadım. Bütün evin işini de yapıyorum ya. Anam valla dolandım ha. Lan anam ne oluyor lan, dolandım makineye dolandım vallahi. Anam çözülemiyorum. Anlayacaklar şimdi benim temizlikçi olmadığımı. La Allah. Ha tamam. Oh ya nihayet. Şu dolapların içine bir kontrol edeyim bakayım. Belki değerli bir şeyler vardır. Yok ya burası da boş. Ana lan. Aha, arabanın anahtarını burada koymuşlar. Ha güzel, hemen dur şunu çuvalıma koyayım bari. Geliyorlar mı?
<laughs> Patron çok sevinecek. Yine bulduk bir tanesi. Neyse koluma takmayayım, anlıyorlar. Tamamdır. Ay hanımım ya, bu evde ne kadar pismiş ya. Çok güzel yapacağım ama tertemiz olacak, merak etmeyin. Dur bakalım Esma ne yapıyor bu temizlikçi? Bak bak. Etrafı topluyor ya, günahını mı aldık, ne yaptık? Aa, her şeyi halının altına koyuyor.
Aa, bir de kahve getiriyorum.
Aa, böyle temizlikçi mi olur? Bir de kahve getir. Geri götür ya, içmesin. Bak bak hareketlere bak, deli midir nedir? Aa, Esma her yere fırlatıyor baksana. Böyle temizlik mi olur?
Aa, anne, ben bir gideyim ne yapayım?
Ya bir şey söyleyeceğim sana, bunun kıyafeti de bir değişik gibi, fark ettin mi?
Masa çizgili çizgili.
Ay bunu ben birine benzeteceğim ama kime benzeteceğim anlamadım.
Gözü çıkarsa anlayacağız galiba.
Ay gözlüğünü nasıl çıkartacak ki? Aa, masanın üstünde süpürdü. Ay Esma çuval.
Şu an hırsız.
Esma çuvalı var. Hırsız. Hırsız evet, o Muhittin olmasın.
Evet bu.
Hayrettin miydi Muhittin miydi ya?
Bilmiyorum işte. Hemen telefon almam lazım. Polis.
Esma polisi falan arama şimdi, dur anlayacağız. Ne yaptın bakalım Şazi? Abla temizledim ya, bak mis gibi yaptım. Ya bir şey söyleyeceğim, sen bütün ıvır zıvırı halının altına doldurdun. Yo, bir yere doldurmadım. Tertemiz oldu bak. Ay hiç de tertemiz olmadı ya, bu işte bir gariplik var. Kız ne atıyorsun bakalım topu filan? Ne kadar ayıp ya. Aa, ne yapıyor bu? Bir şey söyleyeceğim, senin şu anda bir çanta gördük biz, onun içinde ne var? Yo hiçbir şey yok, totişim o benim.
O ne be?
Esma ne diyor bu? Bak bak toparlı. Ya şu topları şu bebeğe söyle de odasına götürsün abla. Ay Esma gel topları topla anneciğim hadi.
Al sana.
Esma'cığım işini düzgünce yapsın. Bak bak. Ay deli midir nedir, kaç kaç kaç. Ay geliyor Esma, gel odana gel. Esma odana gel.
Korkuyorum.
Korkma ben varım senin yanında, sen merak etme. Geç bakalım. Şimdi plan yapmamız lazım. Ne yapacağız? Esma ne yapalım biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ona kahve yapalım ama içine de uyku ilacı atalım, tamam mı?
Uyusun sonra gözlüğü çıkartalım.
Evet uyusun, ondan sonra da çantasını alalım. Hadi bakalım yürü. Koş, planımızı işlesin. O temizliğini yapsın, yürü. Koş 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 koş. Anam yoksa anladılar mı ya benim hırsız olduğumu? Neyse şuradaki tableti de alayım da. Sonra da kaçar giderim bir fırsatını bulduğum zaman. Heh vallahi oldu tamam. Hemen şuraları bir toparlayayım bakayım da. Bir an evvel kaçayım gideyim buradan ya.
Hadi götürelim, dur. Esma senin değil mi? Sıcak ya kahve. Geç bakalım. Şaziye. Şaziye birazcık ara ver istersen, yorulmuşsundur. Ay ablacığım ya çok teşekkür ederim. Vallahi çok yorulmuştum. Bir kahve çok iyi gelir bana. Hadi bakalım, afiyet olsun. Ay ne kadar iyi insanlarsınız ya. Çalıştığım yerlerde hiç bana kahve falan yapmıyorlar. Hadi hadi afiyet olsun, iç.
Çalışsın yani.
Aa, Esma sıcacık şey nasıl içti? Ah şöyle ters de çevireyim de falıma da bakarız.
Tövbe tövbe.
Ah, ay bir ağırlık çöktü üstüme ya. Ay Esma dur dur.
Fırsat bu fırsat anne.
Tamam ama bir dakika, bir uykuya dalmasını bekleyelim. Aa şu hareketlere bak.
Bismillah.
Hanımım şurada azıcık uyuyuvereyim. Vallahi çok uykum geldi. Şşş. Esma uyudu uyudu. İşe yaradı. Allah tövbe bismillah. Al Esma çantayı hemen. Esma horluyor. İçinde bir şeyler var. Ne doldu? <gasps> Esma bak. Bak bak. Üstüne bak. Çuvalın üstüne bak. Bir bırak da bir bak. Bak gördün mü? Hırsız çuvalı bu. Gel içini bir açalım. Dur aman aman uyanmasın. Şöyle yapalım. Bakalım içine ne?
Tam babamın saati.
Tabletini çalmış. Ve arabanın anahtarını almış.
Yüzük de almış.
Ay Esma'cığım bu gerçekten de temizlikçi değil, hırsızmış. Kılık değiştirmiş, gördün mü?
Evet. Canım tabletim.
Hadi gel bunlar. Tamam. Sen bunları git hemen odana sakla. Çabuk anneciğim. Çabuk çabuk çabuk. Koş koş koş. Ay ay aman ne oldu be? Ay içim geçmiş. Anam çantam nerede? Anam çantam nerede? Soyuldum, hırsız var. Lan hırsız zaten bendim. Anam çantam burada. İçi bomboş, anlamışlar galiba. Hemen benim buradan kaçıp gitmem lazım ya. Yine başarısız oldum, inanmıyorum. Hiçbir şey çalamadım yine ya. Aradın mı anneciğim polisi, geliyorlar mı?
He, geliyorlar.
Kapı örtüldü, koş Esma. Galiba kaçtı. Aa buradaymış, gel bakalım buraya Şaziye. Ay Esma kaçtı gitti yine ya elimizden. Yine başarısızlıkla sonuçlandı. Bir daha sakın buralara gelme. Esma, hırsızı yine elimizden kaçırdık ama bir şey söyleyeceğim.
Hep senin suçun. Aa, geldi.
Geldi mi? Abla ya bu evde neden ben bir şeyler çalamıyorum acaba? Yok gitsene şuradan ya, valla polis geliyor. Bak şimdi birazdan seni tutuklayacak. Tamam abla gidiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi.
Esma gördün mü?
Hep senin suçun anne. Tutmayacaktım böyle hizmetçi mi?
Ama sen de etrafı çok dağıtıyorsun Esma'cığım, ne yapabilirim?
Ben toplardım.
He, çok güzel topluyorsun. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum anne ya.
Ama en azından acemi hırsızı yine yakaladık ama iş başa düştü Esma.
Evet.
Temizliği anne kız yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım.
Tamam.